Değerli bağışçılarımız, kıymetli izleyenler, Çad'ın başkenti Encemine'ye yüz yirmi beş kilometre uzaklıktaki Sitcuri köyünden hepinize selamlarımızı iletiyoruz. Bugün Sitcuri köyünün su ihtiyacını karşılamak üzere bağış yapan Hacı Ali Can Aslan ve Hacı Abdülhamit Aras'ın bağışlarıyla, katkılarıyla, değerli katkılarıyla Dost Eli Derneği'nin ve Baladi Derneği'nin organizasyonunda tamamlanan su kuyusunun açılış törenindeyiz. Sabahın erken saatleri köylüler, yaşlısı, gencisi, çoluğu, çocuğu, kadınıyla toplandılar ve bu su kuyusunun açılış töreninde hazır vaziyette duruyorlar. Biraz sonra hocamız dua edecek ve duanın akabinde ilk suyu akıtacağız ve daha sonra törenimize devam edeceğiz. Şimdi hocayı, köyümün hocasını e, dua etmek üzere mikrofonu ona vereceğim ve daha sonra açılışı yapacağız inşallah. Buyurun hocam.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
اللهم أهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، إنك تقضي ولا تقضى عليك.
Amin. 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 Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin.
يا رب.
Evet, köyün delikanlısının ilk pompayı harekete geçirmesiyle ilk suyu akıtıyoruz. Köyün hanımlarında ayrı bir sevinç var. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın rızası belki bir kadının yüzünün gülmesinde, belki bir çocuğun serinlemesinde, belki kurtların, kuşların susadıklarında, bu su çeşmesinden içtiklerinde, hayır sahiplerine edeceği dualarında. Biz Hacı Ali Can Aslan ve Hacı Abdülhamit Aras'ı tebrik ediyoruz. Allah yaptıkları hayırlarını kendi katında makbul eylesin diyoruz. Encemine'den selamlarımızı yolluyoruz.